Merhaba arkadaşlar. Birkaç gündür haber sitelerinde e, İstanbul'da torbacı ile güvenliklerin kavgası başlığı adı altında haber yapılıyor. Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı bu konuda bir duyuru yapma ihtiyacı duydu. Öncelikle haberin ne olduğuna bakalım. Haber şu şekilde yer alıyor haber sitelerinde arkadaşlar. İstanbul'da torbacı ile güvenliklerin kavgası. Beyoğlu'nda bir eğlence mekanında uyuşturucu satan torbacı ile güvenlik görevlisi arasında başlayan kavgaya sokaktaki diğer güvenlik görevlilerin de katılmasıyla ortalık savaş alanına döndü. İstanbul'un Beyoğlu ilçesi Hüseyin Ağa mahallesinde gece kulüplerinin olduğu bir sokak büyük bir kavgaya sahne oldu. Mekanların önünde uyuşturucu madde satan şahsı bir mekanın güvenlik şefi darp ederek sokağa attı. Yaşanan olayın ardından ise torbacı ilk olarak sokaktan ayrıldı. Daha sonra tekrar gelen torbacı diye tabir edilen uyuşturucu satıcısıyla mekanın güvenlik görevlileri arasında tartışma çıktı. Taraflar birbirine girdi, meydan kavgası çıktı. Güvenlik görevlileriyle darp edilen şahıs arasında tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Tarafların birbirine girmesinin ardından sokakta bulunan bütün mekanların güvenlik görevlilerinin kavgaya dahil olmasıyla ortalık savaş alanına döndü. Kimin kime vurduğu belli olmayan kavga dakikalarca sürdü. Tam bitti derken sokaktan çıkan bir kişi kavgaya karışan bir şahsa tekrar saldırınca kavga tekrar alevlendi. Polis kavgaya karışanları gözaltına aldı. Dakikalarca süren kavga sokak içerisinde bulunan vatandaşların araya girmesiyle sona erdi. Darp edilen şahıslar kendi imkanlarıyla sokaktan ayrılırken güvenlik görevlileri ise görevlilerin başına döndü. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen polis ekipleri kavgaya karışan şahısları belirlemek için sokak içerisindeki güvenlik kamerası görüntülerini inceledi. Yapılan incelemede polis ekipleri kavgaya karışan şahısları tek tek belirleyerek gözaltına aldı. O anlar kamerada. Beyoğlu'nda eğlence mekanları önünde yaşanan meydan kavgası ise güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde şahısların ilk olarak tartıştığı, daha sonra bir şahsın darp edildiği, sonrasında ise şahsın tekrar gelerek tartışma başlatması üzerine kavganın çıktığı görülüyor. Ayrıca yaşanan kavga anı ise güvenlik kameralarındaki görüntülerin arasında yer aldı diyor değerli arkadaşlarım. Konuyla ilgili Emniyet Genel Müdürlüğü Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı şöyle bir duyuru yapma ihtiyacı duydu.
İstanbul'da torbacı ile güvenliklerin kavgası ile ilgili duyuru. Bazı basın yayın organlarında İstanbul'da torbacı ile güvenliklerin kavgası başlığı ile yer alan haberle ilgili olarak aşağıdaki bilgilendirici mahiyetteki açıklamanın yapılmasına ihtiyaç duyulmuştur. Bahse konu kavgaya karıştığı ve güvenlik görevlisi olduğu iddia edilen şahısların özel güvenlik görevlisi olmadıkları, ayrıca haberde belirtilen İstanbul ili Beyoğlu ilçesi Hüseyin Ağa mahallesinde özel güvenlik izni verilmiş herhangi bir gece kulübü olmadığı tespit edilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denmiş Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı duyurusunda. Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz üzere e, haberlerde genelde dikkat çekici olsun, işte tıklanalım, web sitelerimiz e, ziyaret edilsin diye haberler yapılıyor ama içeriğinde yalan yanlış haberler yer alıyor. Bu tür hatta genellikle haberleri değerli, değerli arkadaşlarım e, resmi kurumların sitelerinden takip etmekte fayda var. Çok da inanmamak lazım bunlara. En güzeli resmi kurumların, emniyetin, Emniyet Müdürlüğü'nün sitesinden veya ilgili kurumlar hangileri ise bunların sitelerinden haberleri takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Bu konuyla ilgili de size bu bilgiyi vermek istedim. Hepinize hayırlı, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım.